Ben şeyi sormak istiyorum. Bu özellikle bu Buket Nurşah Tekışık'la beraber tartışma başlayınca Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi, yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bulunan üniversite, bununla ilgili farklı tartışmalar da söz konusu. Karadağ, Arnavutluk, Ukrayna, Gürcistan gibi yerlerden alınan, hatta geçtiğimiz aylarda eski meclis başkanının başında bulunduğu bir üniversiteden kayıtsız, kuyutsuz, sınavsız ve hatta hiç gitmeden insanların mezun olduğu, denklik olduğu için de buraya gelinip hem savcı hakim oldukları iddiaları kamuoyunun gündemine düşmüştü. Şimdi sormak istediğim olay şu: siz özellikle ben 80'e yakın hukuk fakültesi biliyordum. Siz 110 tane Türkiye'de hukuk fakültesi var dediniz. Bir de buna Kıbrıs gibi, Karadağ gibi, Arnavutluk, Ukrayna, Gürcistan gibi yerlerdeki hukuk fakültelerini korsak, yani onlar avukat olarak gelip şey yapabiliyorlar. Otomatikman avukatlık yapabiliyorlar. 2025 yılında bir yasa çıktı. 2025 yılından sonra avukatların hangi okuldan mezun olurlarsa olsunlar bir sınav açılacağı ve o sınavı veremedikleri sürece de avukat olamayacaklarına yönelik bir yasa olduğu, zorunluluk olduğuna yönelik bugün bir görüştüğüm bir avukat söyledi. Hem bu özellikle Buket Nurşah Tekışık'la ilgili bilgi almak isterken bu konudaki bilginiz nedir? Hem bir dernek başkanı olarak soruyorum.
Evet, bir sınav sanıyorum önümüzdeki sene itibariyle başlıyor. Yani ben de bunu şey yaptım, biliyorum. İyi bir şey olacak gibi görünüyor. Yani eğer sınav çok objektif ve gerçekten bir avukatın savunma erkini yerine getirirken ki inisiyatifler, tecrübelerle ilgili böyle dengeli bir yöntemle oluşursa sınav, en azından bu işi hiç yapamayacakların veya tembellik yapmış olanların eleneceği.
Ya da merdiven altı üniversitelerden mezun olmuş olanların avukat olması mümkün olmayacak. Avukat olmadıkları için de savcı hakim olmaları mümkün olmayacak galiba.
Hukuk fakültesinden mezun olanların hakim ve savcılığa veya avukatlığa girme hakları olur Ali Bey. Fakat yani kazanamayacaklar anlamı.
Yok yok, sınavı veremezler, sınavı veremezlerse diyorum.
Evet, evet, doğru, doğru.
O anlamda söyledim, onun için ifade ettim. Şimdi <clears throat> bu özellikle Türkiye'deki yargı meselesine, tabii konumuza geleceğiz. İzleyicilerimiz de merak ediyorlar. Dilan Polat meselesine geleceğiz. Hüseyin Bey sonuçta Polat ailesinin avukatı. Onlarla ilgili bilgi alacağız. Kapağımızdaki konuyu da konuşacağız sevgili arkadaşlar. Şu anda Türkiye'de bir hukukçu olarak, bir derneğin de başkanı olarak, hukuka da yıllarını vermiş bir avukat olarak Türkiye'de yargıya yorumlayın desek, yargıdaki adalet, Hakkaniyet ölçüsünde ya da şeffaflık ölçüsünde ya da hukuki ilkeler ölçüsünde nedir durumumuz? Yani nasıl kısaca özetlersiniz?
Ben işlemediğini, adaletin tecelli etmediğini, derme çatma yürüdüğümüzü, adliye yani hükümetin daha önce sular altında kağıdı olmayan, daktilosu olmayan, lojmanı olmayan, adliyelerde görev yapan yargıçların onlara ölenlerine de selam ve rahmet olsun. Şimdikilerden çok daha iyi kararlar yazdığını, çok daha hukuka vakıf olduklarını hem okuyarak hem de yaşımın el verdiği ölçüde biliyorum. Ben 26-25 yaşlarında Yargıtay'a gittiğimde bir Yargıtay üyesinin odasına girip hatta onun bir çayını içip dosya veya bir konuyla ilgili istişare edebiliyorum. Şimdi yeni savcının kapısından içeri giremiyor. Bunu derhal bakanlığın, HSK'nın el atması gerek. Bu çok ayıp bir şey. Hiçbir savcının korumasıyla avukatı karşılaması başka hiçbir şey konuşmadan adliyenin kritiğini bize verir. Ama soru sorduğunuz için söyleyeyim. Hiç iyi durumda değildir. Bu kadar güzel adliye binalarına, her türlü imkanlara, efendim lavabosundan yemeğine kadar verilmiş. Efendim daha yeni hakim savcıların birçoğu da kibirli kibirli dolaşıyor. Hallerinden belli oluyor. Efendim 10 tane ekstra kitap okumamış, vicdanı kanaati tartabilecek bir entelektüel altyapısı yok. Ahmet Cevdet Paşa'nın hakim ve savcıdaki 10 kriterine ulan şöyle bir bilgim olsun diye bakmamış. Çokça böyle yeni böyle konuyu sorsan çoğunlukla bilmeyecek. Yazı işlerinin çoğu yazı işlerinin sırtında olan, bak şimdi onlara teşekkür edesim geldi. Bir savcı ve hakimlik faaliyeti var. Eğer bizim siyasi çalışmamız netice verirse bunları kontrol edeceğiz. Ama şimdiki bakanımız ve HSK bize nasip olmadan kendilerine de arz ediyorum. Ne olur? Bu sizdeki teftişte olan dosyaların size yansımayanlarını da 2000-3000 daha sayın yansımayanını. Ne olur bu millete bu zulüm ya. Yani bu millet bunu hak etmiyor. Dosyası uzuyor uzuyor. 4 ay duruşma veriyorsun. Efendim bir eğitime gitmiş hakim 4 ay sonra gelecek.
Efendim ya yazık değil mi bu kadar güzel adliyelerde o yapı, iletişimi? Ya bir hukuk fakültesinden mezun olmuş adam alim derecesindedir. Her yönüyle. Ondan sonra eğitim, eğitim. Bir sene geçiyor, yeni kriterler geliyor, bir daha eğitim. Araki hakim bulasın. Ya hükümet yasama organı size istediğiniz yargı reformu belgelerini verdi. Size lekelenmeme hakkını verdi. Size süre talimatı verdi. Yasama organı size yasa çıkardı. Ya yok, bir gariplik var. Ben o garipliği en derin haliyle biliyorum. Onun için avukatlık mesleğini bunları konuşunca hiçbir davama ilişkin kaygım da yok. Ben tecelli edeceğini düşünüyorum. Hep ben kazandım. Hani onun dediğine göre neden? Ben 2008'de de girdiğim davalarda örseleniyordum. Çok zor savunma yapıyordum. Hatta duruşmadan çıkıp ağlıyordum. Ama heyete diyordum ki bak bu zulümdür. Bir gün bu sanık durumuna düşersiniz. Ve sadece ve sadece bir ayeti yazdırdım savunmama. Müvekkilden izin aldım. Dedim ki bir kavme, bir kişiye, bir topluluğa, bir kategoriye kinini sizi adaletsizliğe sevk etmesin. Kur'an hükmü. Yine adaletsizliğe devam ettiler. Olmaz. Varoluşta, varoluşun sırlarından, kurallarından birini ihlal ederseniz siz kendinizi patlatırsınız. Kendinizi mahvedersiniz. Size gücü yetmeyen olsa da bir toplumda adaletsizlik her türlü sorunun başıdır. Hatta benim bir tweetim var. Adaletsizlik sebep, bütün sonuçlar sorundur. Adaletsizlik aç kalmamıza, zihinsel olarak gelişmememize, kavga edip etmememize, her şeyimizi belirleyen en baştaki kriterdir. Çünkü hak ölçüsüdür. Ve bu durumda bu kadar güzel binalara, maaşlar çok iyidir Ali Bey. Bir avukatın bir hakimin maaşını alabilmesi için bütün büro masrafları, bütün giderlerini çıktıktan sonra en az 200.000 TL net kazancı olması lazım ki her şeyi ödedikten sonra bir savcı yeni hakim maaş parası kazanabilsin. Maaşları da iyidir. Ama disiplinli çalışmıyorlar her yerden, birçok yerden. İyi çalışanları var elbette. Ama bu çoğunluğu oluşturmuyor. Ben bu eleştiriyi yapıyorum.
Şimdi
Yani bu eleştiriyi somutlaştırıyorum parça parça.
anladım.
Daha fazla söylemiyorum çünkü düzelme hevesini de kırmayayım her şeyi söyleyeyim.